Efendim Bursa'da Ebu İshak Mahallesi'nde Ebu İshak Camisi ve türbesi ziyaret ediyoruz. Mahalle muhtarlığı. Buradan dört yol dediğimiz Bursa'nın merkezi kısmına çıkıyor. Ebu İshak Camisi bin dört yüz yılında yapılmış. Caminin tabela açıklamasını okuyoruz. Yıldırım Bayezid tarafından İranlı din adamı ve Kazeruniye tarikatının kurucusu Ebu İshak Kazeruni vefatı bin otuz beş adına on dördüncü yüzyıl sonunda inşa edilmiş ters T planlı taphaneli zaviyeli camiyeler, camilerdendir. Cami ile birlikte inşa edilen imaret, mektep, halvethane ve türbeden oluşan külliyeden günümüze sadece cami ve türbe gelebilmiştir. Cami bin dört yüz yetmiş dokuz, bin altı yüz elli beş, bin yedi yüz altmış, bin yedi yüz altmış dört, bin sekiz yüz kırk dört, bin sekiz yüz seksen iki ve en son olarak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Bursa Eski Eserler Sevenler Kurumu tarafından onarılmıştır diye tabelasında açıklama var. Şimdi caminin avlusunu ve çevresini geziyoruz. Evet. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında buraya bir çınar ağacı dikilmiş. Çevre kazı çalışmaları yapılmış. Kazı çalışmaları sırasında ortaya çıkanlar. Evet. Sanırım arka kısmında da mezarlar olmalı diye düşünüyorum. Bakalım. Genelde o şekilde oluyor. Camilerin arka kısmında mezarlar oluyor. Bunun da arka kısmına bakıyoruz. Birkaç tane olacaktı zannedersem. Evet, birkaç tane görünüyor. Mezar taşları genellikle kırılmış. Okunaksız bir halde. Yani şurada yedi sekiz kişinin mezarı olduğu görülüyor. Burası Ebu İshak Camisi. Evet.
Evet, evet.
Evet, caminin giriş kısmında da giriş yolu şeklinde bir çalışmalar var.
Var, var.
Bir kısmı yarım kalmış.
Evet.
Evet. Bu şekilde Ebu İshak Camisi on dördüncü yüzyıl yapısı. Kitabesi de var. Cami açıkça kapısından içeriği de bir görelim. Şu an kilitli. Evet. Bu şekilde. Karşıda da Ebu İshak Hazretleri diye
Nerede? İran'da mı?
İran'da.
Evet, Ebu İshak Hazretleri diye yazılan mezar bu. Ama tabi gerçek değil çünkü Ebu İshak Hazretleri tabelada da okuduğumuz üzere bin otuz beş yılında vefat etmiş. Zamanında İran'da kendisinin iki yüz binden fazla müridi varmış. Buradaki mezar ise farklı bir mezar. Buradan net görünmüyor.